Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün yine tek başıma TikTok hayat hilelerini deniyorum. Bugünkü TikTok hayat hilelerimizi, mükemmel hilelerimiz var. O zaman hiç uzatmadan hilelerimize geçelim. Hilemize gerekenler bir şöyle jelibon ama ben hadi bu aldım. Sonra bir kapta su lazım arkadaşlar. Hilemizin amacı şu. Direkt ben size hileyi göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hilemiz böyle. Şimdi biz hemen başlayalım. Arkadaşlar şöyle bir tane atayım. Çünkü o da bir tane koymuştu, böyle kocaman falan olmuştu. Tabii ki ben inanmıyorum her zamanki gibi. O zaman arkadaşlar ben hemen buzluğa atıp geleyim. Evet arkadaşlar, bir yarım saat beklettik ve hilemizin sonucu maalesef ki başarısız ama jelibonda bayağı değişiklik olmuş. Oh. Rengi açılmış bir kere. Şu an mesela ben buradan kamerayı görebiliyor muyum? <laughs> Biraz parlaklaşmış yani. Ondan sonra çok kaygan. Şöyle sıktığım an direkt uçuyor. Yani elinize almanız bile zor. Tadına bakardım ama bakamıyorum çünkü oruçluyum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu hilemiz başarısız diyorum ama bazı konularda değişmiş. O yüzden hem başarılı hem başarısız diyorum. Bunu siz yapmayın. Başarılı mı başarısız mı yorumlara yazın. Bir sonraki hilemize geçelim. İkinci hilemize geldik. Bu hilemize gerekenler şöyle bir nodle e, ama tabii ki önemli olan şöyle bir nodle olması. Bir de çaydanlık kapağımız var şöyle. Ben yani olabileceğine inanıyorum. Tamam, açtık gördüğünüz gibi. Bu böyle gördüğünüz gibi kapanmıyor. Şimdi ben buna geliyorum. Altı şu an sıcak. Ee, bu ile sanırım hmm, oldu. Arkadaşlar hilemiz başarılı. Aa, elim yandı. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hilemiz başarılı. Şöyle tekrar kapandı mesela. Hatta önceki gibi kapandı bakın.
Wow!
Bir de benim dikkatimi çeken bir şey var. Anne bana bir kap getirebilir misin? Bunları boşaltacağım da bir içinden. Arkadaşlar şu an farklı bir hile deniyorum. O hilemiz çalıştı. Okey ama benim dikkatimi çekti. Bu muhtemelen bu da bir hile. Ama çalışıyor mu ben de tam emin değilim. Hadi. Arkadaşlar bu hilemiz de başarısız. Olmuyor arkadaşlar. Muhtemelen bu hilemiz başarısız ama ben bir de şunu şöyle denemek istiyorum. Anne bir kap versene. Yok arkadaşlar, bu hilemiz çalışmıyormuş maalesef. Benim gördüğüm hile yalan çıktı. İlki başarılı, ikincisi başarısız diyorum ve diğer hilemize geçiyorum. Şimdi üçüncü hilemize geçtik. Bu hilemize gerekenler bir mum, e, uzun da olabilir ama bende bizim evde küçük mum vardı. Bir bardak su ve çakmak lazım mumu yakmak için. Arkadaşlar bu hilede de yapmamız gereken şu, izleteyim videosunu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu hilemiz böyle olacak. Şimdi hemen yapalım. Benim aklımdakiyle bunun çalışma oranı imkansız gibi bir şey. Benim aklımdaki muhtemelen şöyle yapılıyor. Geliyorsunuz, yakıyorsun. Arkadaşlar benim aklımdaki şöyle. Arkadaşlar şöyle gözüküyor. Hatta ben de şuradan bakayım. Böyle işte ardından gözük gözüküyor gibi oluyor diye düşünüyorum. Ama bırakalım. <laughs> Aa, böyle daha güzel oldu. <laughs> Bakmıyor arkadaşlar, bu hile yalan. Yani bunun içine girmeden bile yalan olduğunu anlayabilirsiniz. Çünkü bunun içine batması bile imkansız gibi bir şey. Bakın geleyim bırakayım ben bu suyu. Durmuyor, olmuyor. Yalan çıktı. Bakın yan dönüyor, yine üste geliyor. Hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hilemize yalan. Bugünkü videomuz bu kadar da. Daha çok böyle videolar istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra zil butonu açmayı unutmayın. Ve Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Çok güzel sohbetler, çekilişler oluyor. O yüzden kaçırmayın. Gelin hemen yetkili alımları da açacağız yakında. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.